İşte gel, güneş ile muhtelif 12 seyyârenin muvâzenelerine bak. Acaba bu muvâzene, güneş gibi Adl ve Kadir olan Zat-ı Zülcelal'i göstermiyor mu? Ve bilhassa seyyârattan olan gemimiz, yani küre-i arz, bir senede 24.000 senelik bir dairede gezer, seyahat eder ve o harika süratiyle beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer sürati bir parça tezyid veya tenkiz edilseydi, sekenesini havaya fırlatıp fezada dağıtacaktı. Ve bir dakika belki bir saniye muvazenesini bozsa, dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak, bir kıyameti koparacak. Ve bilhassa zeminin yüzünde, nebati ve hayvani 400.000 taifenin tevellüdat ve vefiyatça ve iaşe ve yaşayışça rahimane muvazeneleri, ziya güneşi gösterdiği gibi bir tek Zat-ı Adl ve Rahim'i gösteriyor.